Şunu anlıyoruz ki bu dünya tatmanın yeridir, doymanın yeri değil. Sadece tattırır, geri çeker. Doyacağımız yer burası değil. Bu dünya ebedi doyacağımız bir yeri özlemenin mekanıdır. Ebediyeti özlemenin yeri bu dünyadır. Özleyelim diye bu dünyada gelip kalıp, ha demek ki madem ki her şeyin bitmemesini arzu ediyorum, öyleyse her şeyin bitmediği bir aleme yönlendirilmekteyim. Bu noktaya varabilmemiz için bize sunulmuş bir laboratuvar hükmündedir. Bu hakikati yakalayalım diyedir. Dünyevileşme ise maalesef bu dünyanın ne önünü ne sonunu görür. Varsa yoksa varlık dünyadan ibarettir. İnsanoğlu dünya ile haşir neşir olmalı. Dünyayı tüketmeli ve dünyada tükenmeli şeklinde sakim, sakat bir görüşün ürünüdür ve insanlığı maalesef mutsuzluğa götürür. İnsanlığı bunalıma götürür. İşte meşhur şairlerimizden Cahit Sıtkı'nın 35 yaşını bilmeyen yoktur. Ne hikmettir. 30 yıllık edebiyat dersi hocalığımda gördüğüm şudur ki 35 yaşa kadar herkes Cahit Sıtkı'nın o şiirini çok sever okur ama 35 yaşı geçtikten sonra hiç kimse okumuyor. Çünkü herkes Cahit Sıtkı'nın yaşadıklarını yaşamaya başlıyor. Çünkü o şiir geçiciliğe, faniliğe karşı bir sızlanıştan ibarettir. Niçin geçiyor? Niçin yaşlanıyorum? Niçin bana verilenler geri alınıyor? Niçin? Gençliğimdeyken Arifi Billah olan çok büyük bir zatla bir sohbetimizde, ben çok gençtim o zamanlar. Etrafımda görüyorum herkes yaşlanıyor. Ben de bir gün yaşlanacağım diye düşünüyorum. Bu hüzün içinde o zata demiştim ki efendim, gençlik elimizden alınıyor. Bize rağmen göstere göstere gençlik elden gidiyor. Buna üzülmemek mümkün değil. Bu kadar muazzam bir pırıltı bizden alınıyor. Sönüyoruz biz. Neden bu böyledir? Deyince o zat bana demişti ki evladım, bir çocuğa bile bir oyuncak verip bir süre oynattıktan sonra o oyuncağı o çocuğun elinden alırsanız nasıl boyun büker bilirsiniz. Dayanamazsınız. O oyuncağı bir daha geri verirsiniz ona. Çünkü üzülüyor o çocuk. Sen insanken buna üzülüyorsun da merhametlilerin en merhametlisi olan Allah, en merhametli olan Allah sadece senin boynunu bükmek için mi bunu yapıyor? Ne demek dedim? Demek ki bir daha verecek. Bu kadar basit. O bir şeyi verdi mi geri almaz. Vehhab'dır. Demek ki bir daha verecek. Verip geri alıyorsa vermek istediği bir mesaj var. Mülkün sahibi odur. Verir geri alır. Hiç gıkını çıkaramazsın. Sahip o çünkü.